Mustafa Kemal Atatürk, modern Türkiye'nin babası. Mustafa Kemal Atatürk, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde doğmuş, askeri başarılarıyla tanınmış, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideridir. Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeleyle Türkiye'yi bağımsızlığa kavuşturan Atatürk, Cumhuriyet rejimini kurarak modern, laik ve çağdaş bir devlet inşa etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk sadece bir ülkeyi kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda Türkiye'yi yepyeni bir geleceğe taşıyan köklü dönüşümlerin mimarı oldu. Cumhuriyeti ilan ederek saltanat ve hilafet sistemini kaldırdı ve böylece modern, demokratik bir rejimin temellerini attı. Atatürk için toplumun ilerlemesi ancak çağdaş ve laik bir anlayışla mümkündü. Bu nedenle hukuk sistemini yenileyerek medeni kanunu getirdi ve kadın erkek eşitliğinin önünü açtı. Güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen bir ülke yaratmak için sanayi hamleleri gerçekleştirdi, demir yolları ve fabrikalar kurarak Türkiye'nin kalkınmasını hızlandırdı. Bu reformlarla birlikte Atatürk, Türkiye'yi özgüveni yüksek, çağdaş ve ileri görüşlü bir ülkeye dönüştürdü. Onun attığı adımlar sayesinde bugün hala çağdaş Türkiye'nin temelleri sağlam şekilde ayakta duruyor. 21. yüzyılda Türkiye birçok zorluğu eş zamanlı olarak aşmaya çalışıyor. Teknolojik gelişim ve ekonomik kalkınmadan eğitimin kalitesine, toplumsal kutuplaşmadan jeopolitik gerilimlere kadar birçok alanda zorlu sınavlar veriyor. Ancak bu zorlukları aşmak için Atatürk'ün mirasından alınacak güçlü dersler ve değerler var. Atatürk'ün mirası bugün yalnızca tarih kitaplarında veya anıt meydanlarında değil, Türkiye'nin her köşesinde yaşayan, nefes alan ve daima geleceğe umutla bakan Türk kimliğinde varlığını sürdürüyor. Onun düşünceleri, cesareti ve idealleri Türk halkının bağımsızlık ruhunun, çağdaşlaşma arzusunun ve ulusal gururunun en güçlü sembolü olarak kalıcı bir değer taşımakta. Türkiye'nin karşısına çıkan her türlü zorlukta Atatürk'ün bıraktığı manevi miras yolumuzu aydınlatmaya devam edecek. Çünkü Atatürk, Türk milletinin ortak kimliğinin ve milli gururunun ebedi temsilcisi olarak geçmişten bugüne, bugünden geleceğe uzanan güçlü bir köprü olmayı sürdürüyor. Onun bize bıraktığı bağımsız, çağdaş ve onurlu Türkiye ideali her neslin rehberi olarak yaşayacak ve Türk ulusunun var olduğu müddetçe Atatürk'ün adı sonsuza dek gururla anılacak. Atatürk'ün çizdiği yoldan ilerleyerek onun fikirlerini çağımıza taşıyabilir ve geleceğin Türkiye'sini yeniden şekillendirebilir miyiz? Bu tarz içeriklerin devamı için NeoAkıl kanalına abone olmayı unutmayın.